Arkadaşlar. <laughs> Çocuktaki zekaya bak. Ya. Sen kimsin? Küçücük yumurtayla çocuğu kandırıyorsun. Büyüklerini koymuyor kağıdın içine, kese kağıdına. Minik minik küçükleri seçip veriyor çakal. Bunu yapınca çocuk da ona al diyor. Eksik para, bu da senin. Adam sonra sesleniyor. Çocuğum diyor, bu para eksik diyor. Nereye kaçıyorsun diyor. Sayması kolay olur bakkal amca diyor.
Çok mu komik?
Anladınız mı? <laughs> Ulan kendimi Hasan Mezarcı gibi hissettim. <laughs> Esprisine gülünmeyen adam veya o da olabilir. Kendi şakasına kendi gülüyor. Anladınız mı şimdi?
Seni hiç alakadar etmez.
Abi ya bak.